Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. İki kişi aynı zaman ve mekanda iki rekat namaz kılarlar. Ancak aralarındaki fark yer ile gök arası kadardır. Şimdi aynı mekanda namaz kılan iki kişiyi seyredelim. İkisi de, ikisi de aynı dua ve sureleri okuyorlar. Bakalım akıllarından neler geçiyor.
Sessizce dinleyelim kardeşler, yoksa anlaşılmaz.
Niyet ettim Allah'ım senin rızan için huşuyla namazımı eda etmeye. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme. Ya Rabbi, senin gibi bizi duyan, dualarımıza cevap veren kimse yok. Sadece sana ibadet edip sadece senden istiyoruz. Sen de bize rahmetinle karşılık ver. Bizi doğru yola ilet. Benim dualarımı, benim dualarımı da bütün dua edenlerin dualarıyla birlikte kabul eyle. Ya Rabbi, sen birsin, teksin, hiçbir şeye muhtaç değilsin. Fakat her şey sana muhtaç. Doğurmadın, doğrulmadın. Hiçbir şey de sana denk değildir. Allahu Ekber.
Reklam arasında şu namazımı çabucak kılayım. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için namaz kılmaya. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme. Bugün Ahmetgil'e giderken ne giysem acaba? Şimdi orada hep havalar vardır. Kot pantolonumla siyah kazağımı mı giysem yoksa kahverengi takımlarımı mı? Kahverengi beni çok yaşlı gösterir. En iyisi Rod'den aldığım kazağımı giyeyim. Ay dizi de yarım kaldı. Memati Akgül ile barıştı mı ki? Tam da reklama girecek zamanı buldu dizi. Aman boş ver. Nerede kaldıydım? Herhalde Rukiye'ye gidecektim. Allahu Ekber.
Subhane Rabbiyal Azim. Ya Rabbi, bu güzel nimetlerin karşısında saygıyla eğilmekten başka ne yapabilirim ki? Herkes güçlü gördüğü kişilerin karşısında eğiliyor. Ben ise sadece senin karşında eğiliyorum. Semiyallahu limen hamide. Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber.
Subhane Rabbiyel Azim. Aa görüyor musun? Bak çorap delinmiş. Yeni marka diye bir sürü para alıyorlar. İki hafta dayanmıyor. Semiyallahu limen hamide. Rabbena lekel hamd. Aa şu tablo da yamulmuş. Bir görsen ne de. Selam verince düzelteyim. Allahu Ekber.
O kadar büyüksün, o kadar büyüksün ki ve yücesin ki Rabbim, büyüklüğüne ve yüceliğine ifade etmeye kelimeler yetmiyor. Her şey sana secde ediyor. Ben kainatta sana secde eden varlıklardan sadece biriyim. Allahu Ekber.
Subhane Rabbiyel Ala. Oh, halı da mis gibi kokuyor. Aldım mı Merinos'tan alacaksın. Altı taksi duruyor daha. En pahalı parfüm de sıktım tabi. Geçen komşuda namaz kılarken kötü kokudan neredeyse bayılacaktım. Kaç senedir halı yıkamıyor tabi. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Senden başka secde edilmeye layık kimse yok. O kadar acizim ki Rabbim sen izin vermezsen şu an başımı bile yerden kaldıramam. Acizliğimi, güçsüzlüğümü itiraf ediyorum. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Aa, az da unutuyordum. Evlilik programı başlayacak. Dün çok acıklıydı ulan. O karısını döven adamı bir elime geçse. Bakalım bugün ne olacak. Tüh, bu akşam da iki dizi aynı saatte. Şefkat Tepe'yi mi izlese, seyretsem, arka sokakları mı? Şefkat Tepe geçen hafta çok heyecanlı yerde bitmişti. Allahu Ekber.
Bütün övgüler, ibadetler senin içindir. Rabbim salat ve selamların en güzel alimlerin efendisine olsun. Ya Rabbi şu anda selamımı ona ulaştır. Bizleri dünya ve ahirette güzellik ver. Annemi, babamı ve bütün Müslümanları bağışla.
Baba, Sultanın adını kapatayım mı? Bu oğlan da bir işi kendi başına yapamıyor. Beceriksiz. İlla bana soracak. Şurada huşu ile namaz kılıyoruz.
Ya Rabbi, hesapların görüleceği gün sağıma döneceğim kimse yok. Soluma döneceğim kimse yok. Allah'ım şu anda sadece sana yalvarıyor ve sadece senden istiyorum. Dualarımı kabul eyle.
Acaba arka so- Şefkat Tepe'yi mi izlesem, arka sokakları mı? Hala karar veremedim. Allah'ım, bugün de namazımı huşu ile kıldım. Elhamdülillah, kabul et ya Rabbi. Ay, reklamlar da bitmiştir. Hemen televizyonu açayım.
Siz namazı nasıl kılmak isterdiniz? Bakın Allahu Teala ne buyuruyor? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarından gafildirler. Namazı ciddiye almazlar. Bediüzzaman Hazretleri de şöyle der. Namazda ruhun ve kalbin ve aklın büyük bir rahatı vardır. Hem cisme de o kadar ağır bir iş değildir. Hem namaz kılanın diğer dünyevi işleri güzel bir niyet ile ibadet hükmünü alır. Akıllıysan kıl namazı, çünkü saadet tacıdır. Rabbim hepimize doğru kılınan namazla geçen bir ömür nasip etsin. Amin.
Ben çekeyim. Öbürünü de ben çekeceğim hocam. Abdülbaki iki ben.
İkilik yok, birlik var. Yalnız bunda dirlik var. Yalnız bundadır felah. La ilahe illallah. Bir aşk için gönüller çırpınırken beraber. İkiye takmak günah. La ilahe illallah. Şu münafık karanlık sona erecek artık. Sabah olacak sabah. La ilahe illallah.
Mustafa hocam.
Bir avuçtuk biz, göklere sığmayan, bir avuçtuk biz, cennete susayan, düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en Kutlu sözdür La ilahe illallah. Yar oldun gönlüme, sevgi ektin içime. Tevhid binasında gönlüm gönlüm üstüne. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür La ilahe illallah. Alnımızın aklı kafire kabus olur, mazlumun canı yansa ahı bize dokunur. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür La ilahe illallah.
Allah razı olsun. Şey
Allah.